Sayın seyirciler, Ermenistan, Azerbaycan sınır hattında saldırılarını sürdürüyor. Tovuz'da ateşkesi ihlal eden Ermenistan askerlerinin açtıkları ateş sonucu bir Azerbaycan askeri şehit oldu. Bir asker de yaralandı. Hemen kameralarımızı Azerbaycan'a çevirelim ve ayrıntılar için sözü muhabirimiz Fatih Avanos'a bırakacağız. Fatih.
Fatih Çimen, on iki Temmuz'da özellikle gerçekleşen saldırıların ardından Ermenistan özellikle son bir haftada yeniden saldırılarını arttırıyor. Güney Kafkasya'da aslında tansiyonu yükselten politikalarını sürdürüyor. Dün sabah saatlerinde Azerbaycan Savunma Bakanlığı bir açıklama yaptı. Yerel saatte dokuz yirmi sularında yine Ermenistan kuzeybatıda Tovuz şehri üzerinden Azerbaycan mevzi ve mevkilerine yönelik yeni bir saldırı gerçekleştirdi ve gerçekleşen saldırıda bir Azerbaycan askeri şehit düştü. Geceden itibaren devam eden çatışmalarda bir asker de yaralandı ifade edildi. Bakanlıktan yapılan açıklamada şehidin ailesine ve Azerbaycan halkına başsağlığı dilenirken son dönemde Ermenistan'ın maksatlı bir şekilde bölgede gerginliği tırmandırdığının altı çizildi. Ermenistan tarafının ateşkes rejimini bozduğu, temas hattında yaşayan e, sivillere yönelik, mülki ahaliye yönelik e, devamlı iri çaplı silahların da kullanılmasıyla ateşkes ihlallerini yaptığı ifade edildi ve insansız hava araçlarıyla da yine Ermenistan-Azerbaycan sınır hattı olsun, cephe hattı olsun o bölgede tacizlerini sürdürdüğü ifade edilmişti. Hatırlatalım, bir gün önce de Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan'a ait bir tane daha insansız taktik hava aracını düşürdüğünü duyurmuştu. Tabii bölgedeki çatışmalar devam ediyor demiştik. En son yirmi üç Ağustos'ta yine bir çatışma yaşanmıştı bölgede ve e, Ermenistan'a ait bir saldırı timinin komutanı Azerbaycan tarafından esir alınmıştı. O asker hala Azerbaycan tarafında ve sorgusu devam ederken Ermenistan tarafı söz konusu kişinin asker olmadığını ifade etmişti. Ee, Azerbaycan da sorgudan görüntüleri paylaşmıştı ve sorguda da rahatlıkla görülüyordu ki üst teğmen Ermeni asker e, saldırı emri aldığını ve Azerbaycan mevzilerine yönelik de e, saldırı emriyle bu eylemi gerçekleştirdiğini ifade edelim. Tabii dünkü saldırının bir başka anlamı daha vardı. Ermenistan'ın sözde bağımsızlık günüydü dün ve tam bağımsızlık gününde Azerbaycan'a yönelik böyle bir saldırıda oldukça dikkat çekiciydi. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Mark Pompeo da yine Ermenistan'ın bağımsızlık günü kutladığı açıklamasında Ermenistan ve Azerbaycan'a bölgede tansiyonun düşürmesini ve yeniden müzakere masasına geçmelerini istediğini de altını çizelim.